Şahane oldu. Vallahi şahane oldu. Vallahi şahane. Şahane oldu.
Yavaş, yavaş. Ne biçim çarpacağım onu be?
Aha, Sami abi.
Tek.
Ne yapıyorsun be ya?
Aynı. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım?
Aa, aa. Bu ne be?
Ergun abinin dükkanı kiraladım abi.
Bu ne be?
He.
Ne yapacaksın? Ne, ne satacaksın orada?
Her şeyi.
Her şeyi mi?
Lay lara lay lara lay lara her şeyi. Lay lara lay lara lay lara her şeyi. Lay lara lay lara lay lara lay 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 lay. Butik Ali.
Evet.
Ahmet abi ne olursun lütfen ya, Allah rızası için. Yalvarıyorum sana. Ahmet abi tamam mı?
Ya tamam be, tamam tamam tamam.
Tamam. Öpeyim öpeyim.
Şş, bana bak. Çamaşırınız varsa çıkarı koyun banyonun kapısının önüne. Yıkayacağım. Ahmetciğim be. Bir de şu kazanı yakıver de sıcak su olsun. Hadi bir tane, hadi.
Anneciğim ama bak ben bütün gece çalışıyorum anneciğim ya. Biri diyor ki gidip kızı alalım Ahmet abi ne olur lütfen diyor. Sen diyorsun ki yani yanlış anlama ne olursun da. Çağatay hadi şu kazanı yakıver abiciğim.
Hadi.
Niye ben ya?
Ne demek niye ben ya? Kim yakacak beyefendi? Ha kim yakacak yani? Sen bu evde oturmuyor musun? Hadi.
Hadi biriniz yakın hadi.
Hadi hadi yak Çağatay.
Üfleme bana be.
Ya ne?
Üfleme. Annem diyor kazanın altını yak.
Hadi hadi.
Bu diyor hadi kızı alalım.
Hadi hemen gözünü seveyim Ahmet abi hadi.
Tamam tamam. Abi. Ne oldu?
Biraz koltuk çıksana ya.
Sana koltukçuda iş bulacağım. En iyi anladığın iş.
İyi iş.
Allah Allah, dükkanın önünde tezgah açmış abi de ya.
Ne var işte sen, sende de yok muydu? Sen onu bırak. Söyle bakayım bana. Ne o? E, herşeyci. Ne, ne olacak bakayım orada ne satacaksın sen? Ne, ne, ne olacak? Ne satacaksın? Ne var bu dükkanın içinde? Ne var? Ne satacaksın? Söyle bakayım bana.
Allah Allah, Sami abi işte adı üstünde herşeyci. Yani ben her şeyi satacağım. Yani sen bana e, sipariş veriyorsun, ben de alıp getiriyorum. Mesela kaçak çaya ihtiyacın var mı? Hemen getireyim ben. Hemen iki dakikalık iş.
İstemem. Benim kendime ait çaycım var bir kere.
Sami abi ne yapıyorsun be ya?
Ha, aynı be. Sen ne yapıyorsun?
Aynı be ya.
Aa, ne kadar güzel. Bir daha bakayım.
Aynı.
Ayrı be ya. Ayrı.
Sami abi araban lazım da.
Ha?
Araban, araban lazım oldu da.
Ha. Ya o zaman sen evleneceğine kendine bir tane araba alsana. Daha ucuza gelir.
Sami abi.
Evet. Ya kusura bakma. Şöyle bakayım. Sana mı lazım? Güzel mi konuşacağın kirpiğe mi lazım?
Ya e, Erol Taş Baba Sami, şey diyeceğim ben, e, bir turist karşılayacağız da ülke meselesi yani o yüzden.
Şahin'in Almanya'dan bir arkadaşı geliyor da okul arkadaşı. Bizim Şabalak da söz vermiş. Demiş ben seni karşılayacağım demiş. Bir Topkapı'ya otogara gidip geleceğiz abi.
Aa, olmaz.
Ha?
Kusura bakma Ahmet. Benim asabım sinirli. Bir tane daha Şahin kaldırmaz.
Yok bir Şahin daha değil, bu gelecek olan kız, bayan geliyor.
Ha, Frau, bir bayan.
Bayan mı?
Bayan he.
E, evet.
Ha.
Topkapı'ya gidip geleceğiz abi otogara.
Ne olur ya, hadi ya.
Ha. Tamam al. O zaman al. Ha, tamam. Uyu.
Ayrı be ya. Ayrı be ya.
Yürü.
Ayrı be.
Ahmet. Kar, karbüratörü var arkada bir şey.
Ayrı be ya.
Arabaya bin. Evet abi.
Onu beğenmiyorum. Acayip.
Ayrı be ya.
Tamam ben ayarlarım abi onu. Tornavida var mıydı bak? Tamam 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 tamam.
Ayrı.
Tamam tamam.
Sami abi.
Oğlum bir sus, arabayı al.
Dur dur dur, ayakkabısını vereyim abi.
Dur.
Ne yaptı?
Sami abi.
Evet.
Sana zahmet arabayı bir itebilir misin ya? Vurduralım.
Selam verdik, borcu çıktık.
Ayrı be ya. Gitsene ya. Ayrı be ya. Hadi ya. Ayrı be ya.
Hadi abi.